Mustafa abi hazırlı mı tezgah?
Ha, benimki
Lütfen.
Da, daha doğrusu
benim şey mu, muz olan, kivi olan.
Bak.
Hepsini azar azar yap ki. Çünkü rakımız çok çünkü.
Kaşar. Kaşar ve şey var.
Gelen mi usta?
Açılacağı yok onun.
Abi atmıyorsunuz mu? Daha yere indirmedi ya.
Tamam yeriz canım, ne bu markete? Herkes alsın.
Evet sayın seyirciler, şu anda Tahtalı Dağı'ndan bulutlar teknemize selam söylüyor. Şu anda Akdeniz açıklarında muhteşem bir havada güzel bir tekne keyfi yapıyoruz. Arkadaşlar balık avlıyor.
Geri gel geri.
Kurşun üç tane ya.
ikinci oltayı yirmi dakika sonra kayık otursun, kayık stop.
Neden kurşun?
Yok ha. İnşallah balon değil. Aşırı derecede akıntı var.
Akıntı durdu. Demir atınca balık.
Diyorum.
Ben Bahadır'a söyledim. Yalnız senden şimdi hı. Bu imtihan Antalya'da mı olacak? Antalya'da. Tam tarihini de söylersen bir de Bahadır'a şunu mu? Anlatırsın. O zaman Bahadır arasın, ben ona sonra yavaş vurur. Yemekten sonra bak bazen mercan çıkıyor biraz. Kral geldi. Yemeğimi yaptım. Tuz varsa güneşe koyma abi. Şöyle kenara bırak.
Bir kivi.
Var mı gelen? Bir de kurtulma.
Yesin o. Gel kaptan. Az daha gel.
Abi temizleme önemli değil de aşağı iniliyor ya, sürülüyor ya, sinek, sinekten geçilmiyor.
He.
Gönlüme çok şükür bir buçuk senedir kesebe.
Sigara içmeyecektin abicim. Her gün zıkkım yesin değil.
Ağzına dedim ve attım.
Ali Bey o tekne dediğin sürekli duran herhalde şey ya, dalgıç teknesi.
Ha.
Aman ne kızlar ne.
Kaptan şapkası.
Ana. Hadi lan. Vallahi bir şey gördün mü daha?
Ana beni çocuğu be, vallahi.
Niye bir fırt önde gidiyorsun sen?
Efendim?
Niye bir fırt önde gidiyorsun?
Yo değil.
İşte.
Ya gel abicim ha.
Otur oturduğun yere.
E, çıkar.
Vereceğiz. Ekmekleri de veriyoruz.
Hop güm. Heh. Şimdi hemen vuracak.
Hadi buyurun abicim. Hadi bakalım. Yemeyecek kapat gör. Yaşar bak doldur balık çek ha.
Ba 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 ba.
Aa ba ba. Aa.
Kayıp geliyor ha, ben bir şey Abi bak buraya bir.
Aa. Vallahi.
Yayıncı olarak ilk başta sen
Yayın yapan sen.
Benim kayığı da batırır.
gidersin abi.
<laughs> Şerefsiz köpek.
Tekte yeter.
Kulağımda ne olur bu?
Şeyde demiş ki Muhammed demiş.
Hafif yani, biliyor musun?
Benim, benim de vurdu da ben alamam ya. İstersen aç. Can yak. Can yakacaksan aç.
Saat beşte yatağını toplamış, balığa gidecek arkadaşını bekliyor. <laughs> Evet.
Beş buçukta kalkıyorum. Affedersin. Bir Nescafe içe.
Şey.
Oldu saat dört.
kırk iki mi?
Şeye bak he.
kırk bir, kırk, kırk bir,
Bu kadar yok.
kırk, kırk, kırk mı? kırk üçe çıkalım o zaman.
Hemen geliyor.
Basar abi.
Ya. İnmedi. Üstünde. Yoksa sen olmaz öyle şey ya. Ya izmarit ya sen şey yani ıspara.
Aldatıyor mu?
He?
Olay şeyden kaynaklanıyor. Herkes ikişer olta atıyor. Oltanın başında olmayan kişi bile zararlı. Oltanın başında
Daha yeni atmış.
Olsun. Biraz ikinci oltayı bekleyin biraz.
Ne o?
Ama ne olduğunu bilemem.
Ya mercan ya barbun. Bayağı.